Bismillah hata verdi. Niye öyle oldu? Evet. İşbir. İşbir Holding. Doğru mu? Doğru değil mi? Şimdi arkadaşlar destek yapmış. Destek yapmış ama zayıf gibi. Bir bakalım. İşbir'e bir bakalım. İşbir ne diyor? Ekranlarımız açılsın. Şöyle bir endeks gözüyle bir bakalım bu hisseye. Evet. Şimdi arkadaşlar İşbir hissesi bir kere şey görmüş. Hedef görmüş. Ben onu gördüm. Demek ki burada hani deprem olmuş, artçılarını yapıyor, düzeltmelerini yapıyor vesaire gibi bir durumu var ama trendinde görünüyor. Ben çok kötü görmedim. Düzeltmeleri olabilir gibi geldi bana. Hemen şöyle bir şey yapalım, bir bakalım. Güzel de primlenmiş endekse göre gerçi ama ben yine de kötü görmedim, onu söyleyeyim. Hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Endekse göre yükselmiş ama endeks yükselirse ne olacak? Dolayısıyla endeks primini yapar. Güzel yükselişini yapmış. Şimdi bir bakacağız ama bir bakacağız. Hemen erken karar vermeyelim. Şimdi ben ne görüntülüyorum ona bir bakalım. Hemen şöyle ufaktan da bir düzeltme yapalım hissede. Evet, kısa süreli yataya geçmiş. Ben onu anladım. Grafiği biraz bozuk. Aşağılardan destek çekmemiz lazım. Evet. Ya düzeltme yapmış gerçi de biraz daha yapabilir mi? Ona bir bakalım. Trendi belli ama burada biraz yataya sarmış gibi bir şey. Ben öyle gördüm. Bir saniye şuradan başlasaydık iyiydi. Dipten başlayalım da. Dipten başlayalım. Evet. Burada desteğini yapmış şu. Burada da trendini yapmış. Burada fazlasını mı yapmış? Şurada bir ayarsızlık var ama orayı bir tutabilirsek. Yani burada bir desteği var arkadaşlar. Çok şey olduğu için gözükmüyor. Şöyle bir trendi var. Şimdi bu hisse ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Burada hedefini görmüş. Burada da güzel desteğini de görmüş. Sonra tepki alımı yapmış. Tepki alımı. Tepki alımını yapmış. Güzel. Burada biraz herhalde oyalanacak gibi bir durumu var. Evet. Trendi bu. Trendi bu. Günlükte bir bakalım hemen. Günlükte mi bakalım? Yok, günlükte bakmaya gerek yok. Trendi bu arkadaşlar. Yani mevcut endekse piyasaya göre trendi bu. Aşağıda desteği belli, yukarıda şeyi belli, yani direnci belli. Görmüş hedef. Hedef gören ise ne olur? Biraz aşağılarda süzülür. Burada dibini de yapmış. Dibini de yapmış. Yani ne diyor biliyor musunuz? Aşağıda o dibi de yapmış ama yine de o dibe önlem alınsa fena olmaz. Tekrar gösterebilirler. Yukarıda direnç seviyesi var. Tekrar burayı zorlayabilir gibi görünüyor. Şurası. Orası güçlü direnç. Şimdi o zaman ne olur? O zaman ne olur? Şöyle bir durum olur.
Şimdi bakın burada ne görünüyor? Burada şöyle bir şey görünüyor. Bakın burada bir trend yapmış. Kısada trend yapmış. Evet. Bir de burada spekülatif hareket var. Onu tekrar yapabilir gibi görünüyor. Şimdi bu düşüş trendinde olduğunu düşüneceğiz arkadaşlar. Biz yükseliş trendinde değil de düşüş trendinde, ona göre dirençlerine bakacağız. Şimdilik bu şekilde gidişatımızın olması lazım. Şimdi ben ne gördüm? Hemen onu da şöyle çizeyim. Ne diyor? Ne diyor? Diyor ki burada direnç yaptım diyor. Tepki yükselişini de yaptım diyor. Aşağıda diyor performans çok göremedim ben. Çok bir performans yok. %15 aşağıda destek seviyesi var. %20'ye kadar da yukarıda spekülatif yükselebilirim diyor. Ama hemen üstümde %6'da da bir direncim var diyor. Görmüş de bence aşağının önlemini almak lazım bunda. Trend bu. Trend bu. %15 burada var. Bir de totalde yani spekülatif %22 diyor. Yukarıda da zaten hemen hemen aynı şeyleri söylüyor. Bak %22 herhalde orası da. Yani %20 ve %20 olmak üzere aşağıda yukarıda bir trendi var. Ortada da kalmış. Şimdi kendi grafiğine gelelim. Bakalım teyit edelim bunları. Biraz zayıflık var. Kıramamış yani o %6'yı kırarsa daha fazla yükseliş yaparmış da endekste düzeltmedi ya. Kıramamış. Şimdi ben izah edeceğim konuyu size. Şimdi konuyu izah edeceğim. Güzel desteği, buradaki desteği de güzel. Şurada destek almış ya, çok güzel orası. Burada bakın, burada alıcı geliyor buna. Burada alıcı geliyor. Çok güzel. Şimdi endeksle birlikte hani endeks düzeltme yaptı diyelim. Onu da koyacağız içine. Kötü seviyesini şey yapacağız. Yukarıda aşağıda işte trendi bu. Bir bakalım %15 %15 gördük. Bir de beşer basamaklıkta şeyi vardı. Fazladan yapabilir dedik. İşte buyurun %22. Yani 24'lerde bir desteği var bunun güzel. 24 mu oluyor? 2400 2450'ymiş pardon. 2450 ya 2400 diyebiliriz aslında. 2400. Evet, şuradaki en kötü burayı görüyor gibi görünüyor. 2400 2000 2400 diyesim var ya. Belki 2350 olabilir. 2350 olabilir. Yukarıda da arkadaşlar %20'si var diyor. Kaç diyor buraya? 33 30 ne bu? 3750. 3750 yukarısı var. Belki biraz fazla olur. 4000'i görür. Aşağıda da diyor ki yazalım ya bunları, ben rakam büyük ya. 2350'yi bir yazalım da. Yani kötümser seviyesi arkadaşlar. Kötümser. En kötü. Endeks falan da düzeltme yapıyor yani. Onu da içine koyaraktan söyleyelim. 2450 çok güzel desteği var aşağıda. 2400 350.
Ya bandı bu. Yukarıda da %20'si varmış. Hani spekülatif fazla da olabilir. Şu anda bu bantta hareket ediyor. %22 olsa işte 4000'ler. Ben şöyle diyesim var. 4000 değil de 3750. Spekülatif hareketi katmıyorum. Biraz fazla olabilir. 3750 diyeceğim. Evet. Yani 2350'ye kadar düzeltme yapabileceği kapasitesi var. Performans olmadığı için buraların önlemi alınsa fena olmaz. Çünkü gelebileceği kapasitesi. Yukarıda da aşağı yukarı aynı. 3750 bu trendde gidiyor şu anda. Bandı bu yani. Şimdi endeks düzelir, bir bakmışsın 2350'ye gelmiş olur. Endeks çok mükemmel bir çıkış yapar, bir bakmışsın 3750'ye gitmiş olur. Ama 2350'leri görmüş, yükselmiş, ilk dirence takılmış. Takıldığı için bakın burada dirence takılmış. Daha fazla yükselememiş. Herhalde burada geri çekecek, daha sonra tekrar yükselecek. Ben öyle anladım. Çünkü trendi zaten bu şekilde bakın. Yükselişte mi? Yükselişte. Şimdi burada da direnç yapmış. 3200'leri kırıp üstünde kapanış yaparsa o zaman o dediğimiz seviyeye gidebilir. Çünkü burada direnç yapmış. Evet. Burayı kırdığı zaman bir şeyler değişir. 3250 diyesim var buraya da. 3200 küsürler görünüyordu. 3250 ve üstünde kapatırsa işte 3750 bu yani. Başka bir şey yok. Tekrar düzeltme yapar. Onu da yazalım. 3250'leri kırarsa 3750. Kıramazsa 3250'nin altında kaldığı sürece her zaman 2350'ler bir tarafta, kafanızın bir tarafında olacak. Niye? Kıramadı çünkü bu bantta. Endekste bir problem olur, bir haber gelir, bir bilanço açıklanır, ne bileyim bir şeyler olur. Tutar gelir. Gelebilir mi? Gelebilir. Trendi. Piyasa aralığı bu hissenin yani. Evet. Yani gelirse de şaşırmayız yani, değil mi? Çünkü piyasası bu. Nasıl 3750'ye kırıp gidebilirse 2350'lere kadar da gelebilir. Dolayısıyla burada ne yapmak lazım arkadaşlar? Ben bu tip durumlarda ne yapıyorum? Eğer bütün paramla aldıysam, orta seviyeden bir hata yaptıysam mutlaka aşağıda para ayırıyorum ki hani gelirse oradan destek atarım diye, ortalamamı aşağı düşürürüm diye. Ya da hiç şey yapmıyorum, aşağıyı bekliyorum yani. Hiç bulaştırmıyorum. Paramı el alacağına cebimde kalsın diyorum. Geldiği zaman münasip bir yerde temin ediyorum. Sonra hedefini bekliyorum. Evet. Burada bu şartlar var. Başka bir şey yok. Alırken kazanmak önemli. Önemli olan alırken kazanmak. Kötü değil. Hedefi olan bir hisse. Yani trendi belli. Bu trendde yükselişini devam ettiriyor sonuçta. Trendi de yükselişte. Endeks iyi olduğu sürece yükselişini devam ettirecek ama endeks iyi olduğu sürece sürekli yükselmez. Düzeltmesini yapabilir. Yani düzeltmesini yapabilir. Endeks yükseliyor diye endeksle birlikte yükselecek diye bir şey yok. Düzeltme yapar, ondan sonra yükselir. Yani. Şimdi tamam, İşbir'i de geçelim. Sıradaki hisseden devam edelim. Fazla uzatmayalım. Göltaş'a bakacağız. Burada mı? Göltaş. Göltaş burada mı acaba?
Hocam kontür bakabilir misiniz? Evet, kontür listede var, bakacağız. Var sırada. Bir baktık ama ona bir ara baktık, bir daha bakacağız. Evet. Bakıyoruz, merak etmeyin. Hafta sonuna girdik, birçok hisseye bakacağız. 15 tane hisse baksak 45-50 tane hisse bakarız. Evet. QNB Finans Bank bugün 533K işlem gördü. Ne oluyor bize anlamadık demiş. <laughs> QNB. Doğrudur. <clears throat> Dikkat edin o hisselere arkadaşlar. O hisselerde acayip volatil hareketleri oluyor. Dikkatli olalım. Peki Göltaşçı burada mı? Değil. Tamam, ona soru. Yaprakçı burada mı? Yaprak. Yaprak soran. Burada mı acaba? Nasıl yazılıyordu bu? Yaprak, tamam. Yaprağa bakalım o zaman. Yaprakçı burada mı? O da burada değil. Göltaş geldi. Tamam, Göltaş'a bakalım. Tamam, Göltaş'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Geldi. Geldi. Tamam. Hemen bakalım. Vakit kaybet.